Day after day, Casa Barro in Buenos Aires serves food for 70 people.
Buenos Aires'teki Casa Barro her gün 70 kişiye yemek servisi yapan bir restoran.
It's been that way since the restaurant opened 3.5 years ago.
3,5 yıl önceki açılışından bu yana mekanda durum pek değişmemiş.
Por ejemplo, Daniel lo que está haciendo, está cortando el roast beef.
İşte Daniel, etleri kesiyor. Çoğunlukla etli yemek yaptığımız için en büyük masrafımız da et.
La mayor parte de nuestra comida es carne, entonces nuestra mayor compra está en la carne.
Restoranın sahibi Marcos Augusto Marinozzi gelir gider takibini artık her zamankinden de sıkı yapıyor.
But now more than ever, the restaurant's owner has to keep a close eye on his balance sheet.
Şimdi dondurucuya bakalım.
Ahora estamos entrando al depósito.
Food prices in Argentina have gone up an average of 6% per month since the start of the year.
2022'nin başından beri Arjantin'deki gıda fiyatlarında her ay ortalama %6'lık bir artış yaşanıyor.
Acá tenemos el ojo de bife porcionado. Por este pedazo estamos pagando cerca de 2.000 pesos.
Burada biraz bonfile var. Bunları yaklaşık 2000 pesoya aldık.
Hace un mes lo estábamos pagando 1.700.
Geçen ay 1700 pesoydular.
To avoid losing money, he says he must raise his prices regularly.
Maddi kaybı önleyebilmek için Marinozzi fiyatları düzenli olarak arttırıyor.
Lo que intentamos hacer es semanalmente actualizar muy poco nuestros precios para no correr tan atrás, tratar de estar lo más parado posible entre nuestras compras, nuestra venta y nuestra ganancia, cómo eso se refleja en el cliente.
Fiyatlarımız enflasyonun etkisini azaltabilmek için her hafta güncelleniyor. Giderimiz, gelirimiz ve karımız arasında müşterilerimizin etkilenmeyeceği bir denge sağlamaya çalışıyoruz.
He also increases his employees' salaries every 3 months.
Marinozzi her 3 ayda bir çalışanlarının maaşını arttırıyor.
That's the cost of doing business in Argentina, where inflation is higher than almost anywhere else in the world.
Dünyadaki en yüksek enflasyon oranlarından birine sahip olan Arjantin'de iş yapmanın bedeli bu.
By the end of this year, it's expected to exceed 70%.
2022 yılının sonunda enflasyonun %70'e ulaşması bekleniyor.
Simply having a job isn't enough anymore for many Argentinians struggling to make it to the end of the month.
Enflasyonla boğuşan pek çok Arjantinli için bir iş sahibi olmak aylık masrafları karşılamaya yetmiyor.
Marilu, a single mother of two, has to go to a food kitchen 5 times a week in order to feed her young daughters.
Tek başına iki çocuk yetiştiren Marilu, kızlarını besleyebilmek için haftada 5 kez aşevine gidiyor.
No se puede con los sueldos que estamos recibiendo y la inflación va subiendo todos los días.
İki çocuğumla yaşıyorum.
Y llego a los 20.000 pesos más o menos.
Her gün artan enflasyona maaşlarımız dayanmıyor.
Y percibo de la asignación familiar de las dos nenas. Y con eso mensual tendría como 45.000 pesos, que no es nada.
%2 gibi bir enflasyondan bahsetmiyoruz, çok daha fazlası.
Y pago alquiler y 10.000 pesos.
Esas sorun da maaşımın değişmemesi.
Marilu is not alone.
Marilu bu durumda olan tek kişi değil.
Around 200 people line up every day to eat at this soup kitchen just south of Buenos Aires.
Her gün yaklaşık 200 kişi Buenos Aires'in güneyindeki bu aşevinde yemek için sıraya giriyor.
As demand continues to grow, volunteers at the community kitchen say they're stretched to their limit.
Buradaki gönüllüler de artan talep karşısında sınırlarını zorluyor.
Y con la inflación afecta más porque ahora vienen más, te piden.
Enflasyon bizi çok etkiledi. Pek çok yeni insan gelip yemek soruyor.
No es que nosotros queremos dar, no, no le queremos dar, sino que no, a nosotros tampoco no alcanza para poder darles.
Ama herkes için yemek hazırlamamız imkansız. Daha çok yemek hazırlayabilmeyi isteriz ama maalesef elimizde yemek yok.
Hazin bir durum ve Arjantinliler böyle bir krizi ilk defa yaşamıyor.
Dramatic as it is, this kind of crisis is not new for people living in Argentina. In 2001, Argentina's government defaulted on nearly $100 billion of foreign debt.
Arjantin hükümeti 2001 yılında yaklaşık 100 milyar dolarlık dış borcunu ödeyemedi. Yerel bankalar yüz binlerce insanın birikim hesaplarını dondurdu ve insanlar zor günler için biriktirdikleri paraları kullanamadı.
Local banks froze the savings accounts of hundreds of thousands of people, depriving them of rainy day funds. Since then, protests have been a near daily occurrence as the nation buckles under rising debt and inflation.
Ülkede artan borç ve enflasyon sebebiyle o günden beri neredeyse her gün protesto yapılıyor.
Muy cansada de no llegar a fin de mes. El laburante está cansado de que todo el tiempo pese deuda sobre sus espaldas, por ejemplo, la deuda que tenemos con el Fondo Monetario Internacional, que en el gobierno de Macri la contrajo y que hoy está firmado el acuerdo para pagarlo y que eso repercute en qué.
İşçiler hiçbir ayın sonunu getirememekten yoruldu. Ülkenin borcu hala bizim omuzlarımızda. Hükümet 2018'de yine IMF'den borç aldı. Bu borcu ödeyebilmek için bir anlaşma imzaladılar ve bu bizi çok etkiledi.
No hay trabajo, pero aparte que no hay trabajo, los alimentos suben constantemente.
Şimdiden iş bulamamaya başladık ve fiyatlar sürekli artıyor.
To secure their savings now, Argentinians have turned to a more stable currency, the US dollar.
Arjantinliler artık daha güvenilir bir para birimi olan Amerikan doları ile birikim yapmayı tercih ediyor.
The greenback is already the only currency accepted for larger purchases in Argentina, like cars or houses.
Araba ya da ev gibi büyük satın alma işlemleri için ülkede kabul edilen tek para birimi dolar.
But for several years, Argentinians have been limited to buying $200 per month.
Ancak döviz alımı uzun yıllar boyunca ayda sadece 200 dolar ile sınırlandırılmıştı.
The restriction has given way to a flourishing black market for foreign
Bu da döviz kara borsasının büyümesine sebep oldu.
Gente que se
exchange.
Dövize çevirerek paralarını korumaya çalışanlar buraya geliyor.
resguarda siempre de moneda extranjera, viene acá y cambia su plata.
İnsanların ayda sadece 200 dolar çevirmelerine izin var.
Como no puede comprar más de $200 un mes, es que tiene que comprar de otra forma.
Dolayısıyla herkes daha fazlası için farklı yöntemler arıyor.
The owner of this unofficial foreign exchange bureau, tucked away in the back of a jewelry shop, asked us to protect his identity.
Bir mücevher dükkanının arkasına saklanmış olan bu döviz bürosunun sahibi bizden adını gizlememizi talep etti.
His business is technically illegal.
Yaptığı iş kanunlara aykırı.
De hecho, todos saben que existe y no lo pueden frenar.
Aslında burayı herkes biliyor ama kimse kapatmıyor.
Personas, incluso de rango alto del gobierno, compra y vende sus dólares en este tipo de lugares.
Hükümetin çok yüksek kademelerinde olanlar bile buralarda dolar alıp satıyor.
Other Argentinians have been flocking to a legal alternative.
Arjantinlilerin bir kısmı ise başka yasal yöntemlere akın etmiş durumda. Kripto paralar ülkenin her yerinde oldukça popüler.
Cryptocurrency has seen a surge in popularity across the country. Every month, this group of Bitcoin enthusiasts meets up to discuss the latest trends.
Bitcoin ile ilgili son gelişmeleri tartışabilmek için bir grupta burada toplanıyor.
Jeronimo Ferrer says he believes digital currency is the best option for saving money.
Jeronimo Ferrer'e göre para biriktirmek için en iyi yol dijital para birimlerinden geçiyor.
Estamos acostumbrados los argentinos a no confiar en los bancos, nos han confiscado nuestros ahorros varias veces.
Arjantin'de biz bankalara çok da güvenmeyiz. Pek çok kez birikimimize el koydular.
Mis bitcoin los controlo yo.
Ama Bitcoin'ler ile kontrol bende.
Yo tengo mi llave privada y nadie puede ser capaz de confiscar mi llave privada.
PIN kodum var ve ona kimsenin el koyma imkanı yok.
Crypto may volatile, most popular cryptocurrencies have crashed spectacularly over the past months.
Popüler olan pek çok kripto paranın borsası son zamanlarda çökmüş olsa da pek çok Arjantinli hala kripto paraları pesodan daha güvenli buluyor.
But for many Argentinians, they're still more reliable than pesos.
Estamos confiando en matemáticas.
Biz matematik bilimine güveniyoruz.
Hay un software escrito con ciertas reglas que no se van a poder cambiar nunca.
Bitcoin'ler kuralların hiç değişmediği bir yazılım ile çalışıyorlar.
En cambio, con las monedas fiduciarias, las monedas fiat, hay que confiar en un político.
Ama kağıt paralarda durum farklı. Bizim gibi her 10 dakikada bir oyunun kurallarını değiştiren politikacıların olduğu bir ülkede sürekli politikacılara güvenmemiz bekleniyor.
Y los políticos siempre cambian las reglas. Sobre todo en países como estos. Acá las reglas se cambian cada 10 minutos.
A study found that Argentina ranks sixth in the world when it comes to cryptocurrency use.
Arjantin'de yaşayanlar derinleşen ekonomik krizden çıkış yollarını ararken yapılan bir araştırmaya göre Arjantin dünyada kripto para kullanımında 6.
As citizens continue to search for exit strategies in a deepening economic crisis.
sırada yer alıyor.